Aleykum enfusukum la yadurrukum men zalale iza ihtedeytum. İlallahi merci'ukum cemi'a. Feyunebbi'ukum bima kuntum ta'melun. İnsanları tazyik etmemek lazım, sıkıştırmamak lazım. Çok ağır şeyler yüklememek lazım. Aynı zamanda gönül inşirahı içinde yapabilecekleri şeyler.
İnşallah.
Meseleyi öyle yaklaşmak, öyle anlatmak.
Evet hocam.
Allah sayenizi meşgul etsin. Burada boş oturup kalktığınız kanaatinde değilim. Ben inşallah çok verimli şeylere sebebiyet verir, vesile olur. Eskiden dar dairede 5-10 insan bir araya geliyor. Bir proje realize ediliyordu. Fakat şimdi öyle değil, dünya çapında bu arkadaşlarımız da ona hazır, amade, teşne. İnşallah biz halihazırdaki durumumuzun hakkını eda ederiz inşallah. Merkezden de çıkarken öyleydi zannediyorum. Aynı inanç, aynı şey hep. Orada da engellemeler vardı. İşi önlemeye çalışmalar vardı. Fakat Allah'ın inayetiyle, riayetiyle, kilaetiyle dünya meselesi haline geldi. Üzerinde duruluyor. Basit bir yerdeki bir köy meselesi değil artık. Bazı yerlerde önünüzü keserler, tırpanlarlar, biçerler, ederler. Fakat bakarsınız yeniden dönmüş Allah'ın izni, inayetiyle burada onların ekip biçtikleri şeyler yeniden neşvünema buluyor. Allah'ın bitirmediğini kimse bitiremez. Allah da şöyle bitirir. Onlar sizi tohum gibi saçarlar sağa sola. Allah başak şeklinde bitirir. Öyle oluyor mu, olmuyor mu? Deme bu niçin böyle? Yerindedir ol öyle. Var sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylersin, neyler. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler. Ol istediğini işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet, o tefvizname. Beylerbeyi'nde, Sabri Beylerin evinde, evciğinde kaldığım yerde bunu yazıp bu şeyi, tefviznameyi kapıya asmıştım tamamen. Hep gözüme o ilişsin diye.
Bir gün canım sıkıldı. Hepiniz dışarı gidin falan dedim böyle. Evet. Kimse gitmedi. Kapıyı açtı, çıktı dışarıya. Ben de o dediğim şeye pişman oldum yani. Kapıyı açtım. Bakayım dedim ne yapıyorlar. Baktım eşiğe oturmuş ağlıyor. Evet. Evet. Bunu hiç söylememiştim. Belki söyleyince şimdi hatırlar kendisi de. Şimdi de burada. Hep böyle çok ağır cenderelerden geçerek bugünlere geldi. Allah'ın izni inayetiyle. Şimdi daha büyük projeli realize ederiz mülahazası var elhamdülillah. Evet. Kim bilir yarınlar ne vaat ediyor. Bekleyip göreceğiz. Yekulul abdü li bedil emali li tevhidin binezmin kelle ali İlahul halki mevlana kadimen ve mevsufun bi evsafil kemali yuridul hayri ve şerril kabihi velakin leyse yerda bil muhali. Bedül emali. Zaten bunu okutunca aynı zamanda metni de ezberletiyorlardı. Şu 50 sene evvel mi, 60 sene evvel mi hafızamda kalan bunlar. Ama o İbrahim Hakkı Hazretleri'nin ne tefviznamesi ne de tevhidnamesi böyle tedrisat şeyinde yoktu, müfredat programında yoktu. İlahül halkı mevlana kadimin ve mevsufun be evsafil kemali müridül hayri ve şerril kabihi velakin leyse yerda bil muhali. O kestane pazarı devam ediyor mu acaba? Benim hep aklıma o geliyor. Elimde olmayarak o büroya yerleştirdikleri insanlar, ben oradayken oraya yeni bir müdür. Evet, isim tavsiye etmiyorum, gıybet olur. Ehli iman bir şeye bağlılar. Onları şimdiden suçlama mevzu gıybet olur. Neme lazım? Hazmedememe mevzu. Bizim kimseyle bir problemimiz yoktu. Hatta beni de tesir altına almak için bir gün arabayla Allah rahmet etsin Şaban Hoca da beraber böyle, demek ki ben bilmiyorum program yani. Hacı Kemal de aldılar filan. Konya'da bir zat varmış Üstad hakkında çok takdirkar şeyler konuşuyormuş. Ehlullah'tan bir zat.
Oraya götürdüler. Tahir Hoca da merhum. Baktım ben o da orada. Orada hemen böyle Üstad Bediüzzaman'ı sordular o zata. Çok büyütüyorlar. Çok önceleri çok takdirkar şeyler söylemiş. Çok büyütüyorlar. Mesela sıradan bir insan böyle buna benzer şeyler söyledi. Ben de hemen kalktım, aldım eşyamı. Şaban Hoca da takıldı bana arkana. Biraz dedim, bak dedim, ben gidiyorum dedim. Yani biz kimseden adam çalmak, kimseden efendim bilmem ne yapmak şeyin sevdasına düşmedik. Arkadaşlar bilirler, talebeyler. Sami Efendi geldiğinde ben götürdüm sizi, hatırlarsınız değil mi? Demiş. O da yani herkese karşı saygımız vardı bizim. Hiç kimseye karşı bir tavrımız olmadı. Fakat iki defa onlar ben oradayken oraya müdür tayin ettiler. Bir defasında İbrahim Çalışkan bilir Abdullah Hoca, Ankara İlahiyat'ta profesör oldu. Evet, o talebe başkanıydı orada. Talebe ayaklandırıyor. Adam kaçıyor. Adam da bir kere evine gidip benim yemeğini yediğim zatlardan birisi yani. Öyle. Yetmiş, kaçıyor adam. Ben aldırmadım. Vazifeme devam ettim burada. İkinci kez yine bir adam getiriyoruz deyince ayrılma lüzumunu duydum. Arkadaşlarımız bilirler. Evet, yani hiç hazmedilemedik. Süleyman Efendi Hazretleri'nin talebeleri için hep takdirkar şeyler konuştuk. Bizim bu Ali Kervancı, o onlara karşı sempati duyuyor. Onlar için biraz koşturuyor. İstanbul'da yani. Neyse ki gelmiş. Ben Bornova'da dinlemiş beni bazı. Ben de tevafukan o gün demişim ki işte falan büyük zat filan büyük zat şeyde de sızıntıda da hepsi yani yazılı olduğu gibi falan büyük zat filan Süleyman Efendi Hazretleri efendim şimdi güneşin doğup batmadığı yerlerde adam gitti Kur'an kursları açtı falan demişim. Hemen gitmiş onlardan birisine söylemiş. Bak demiş, siz çok farklı düşünüyorsunuz. Bu adam cami kürsüsünde böyle konuştu. Bir gidelim. Almış getirmiş onlardan bir tanesini iki tanesini bu camiye. Ne münasebet gelmişse ben yine ona benzer şeyler söylemişim. Belli ölçüde yani işte yumuşamışlık içinde bizi saygıyla karşıladılar. Yani problem yok. Hep öyle olmasını arzu ettik yani. Keşke hep öyle olsa. Hatta bir şey daha yani bazı şeyler arz ediyorum. Genel düşüncemizi ifade etme açısından. Şeye gittiklerinde bunlar Moğolistan'a gittiklerinde burada herhalde bizim Saadettin Bey Allah selamet versin. Orada Mehmet Şevket Eygi Allah rahmet etsin. Evet. Oraya gidiyor.
İşte soruyor neyiniz var, neyiniz yok, ne ediyorsunuz, nelerle meşgul oluyorsunuz. Biz şunları, şunları, şunları yapıyoruz. Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerinin de şurada şu var, şurada şu. Ya siz böyle mi düşünüyorsunuz? Diyor Şevket Eygi. Onu da ta Erzurum'da yedek subaydı. Ben de Erzurum'dan ayrılmamıştım. Benden 4-5 yaş büyüktü. Evet, rahmetlik. Hayret, böyle mi düşünüyorsunuz diyor siz bunlar hakkında. Böyle düşünüyoruz yani. Kimseye karşı irbirarımız olmadı, kinimiz olmadı, nefretimiz olmadı, hafife almamız olmadı, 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 olmadı. Evet, insan içinden her şeyi hazmedemeyebilir ama fakat onu dışarıya vurma meselesine gelince, evet, o mevzuda ağzımızı kapamalı, fermuar vurmalı, olumsuz hiçbir şey konuşmamalıyız. Ben bütün cürmüm, kıtmirliğimle beraber dikkat ettim yani bu mevzuda. Belki de çevremdeki arkadaşların istikametinden ders aldım. Ben de kendimi onlara benzetmeye çalıştım. İyi değil mi bu yani? Kendini istikamet içinde olanlara benzetme. Olumsuz şeylerden Allah bizi koruduysa ona binlerce hamdü sena olur. Yol bu, yöntem bu, hava bu, atmosfer bu, ahlak bu. Bu emin güzergahta devam edelim yolumuz. Şimdi bir kere daha yatsı namazını kılalım, Cenab-ı Hakk'a dua edelim. Bizi istikametten ayırmasın.